Dün gece karşına o şekilde çıkmak istemezdim Doğa. Ama mecbur kaldım. Başka seçeneğim yoktu. Mehmet bir şekilde durdurdu beni.
Neden geldin? Neden bunca yıl sonra? Derdin ne?
Benim kızım olduğunu çok geç öğrendim ben. Öğrenir öğrenmez de annenle iletişime geçtim zaten. Ama işte yaşanan o trajik olaydan sonra her şey alt üst oldu. Karşına çıkmaya cesaret edemedim. Anneni yeni kaybetmişsin bir de ben karşına çıkarsam, olanları anlatırsam ne bileyim doğru gelmedi bana işte.
Neden şimdi peki? Yani şimdi ne değişti?
Geçtiğimiz ay ben çok büyük bir kaza geçirdim. Ölümden döndüm. İşte o anlarda aklıma bir tek sen geldin. O an karar verdim. Ne pahasına olursa olsun ben kızımı görecektim yani. Mehmet beni evden de kovsa, vursa, öldürse de umurumda değildi, görecektim yani. Seni tanımak istedim. Beni tanı istedim.
Sadece bu yani. Bir kaza geçirdin, ölümden döndün ve hop bir anda bir kızın olduğunu hatırladın.
Bir anda olmadı tabii. Ama seni düşünmeden geçirdiğim tek bir gün bile olmadı Doğa. Tek bir gün bile. Bazen okulunun karşısına gelip seni izlediğim anlar oldu. Senin haberin bile yoktu. Ne kadar büyüdüğünü fark ettim. Büyüdükçe annene ne kadar çok benzediğini şaşırarak fark ettim. Sadece fiziksel bir benzerlikten bahsetmiyorum. Hali, tavrı. Seninle bir bağ kurmadan ölmek istemedim ben Doğa.
Sende inandırıcı olmayan bir şeyler var. Yani bu anlattığın hikayede oturmayan bir şeyler var.
Haklısın tabii. 16 yıldır ortalarda gözükmeyen biri çıkıyor karşına ve ben babanım diyor. İnanmaman gayet normal. Başka türlüsü tuhaf olurdu zaten.
Söylediklerimi anladın mı?
Bunu yapmak istediğine emin misin kızım?
Bana bir daha kızım deme.
Çok özür dilerim, haklısın. Önce bunu hak etmem lazım. Doğru söylüyorsun. Bunu yapmak istediğine emin misin?
Eminim.
Ne gibi sonuçlar doğuracağının farkındasın değil mi?
Evet.
Bak beni yanlış anlama, Mehmet'ten korktuğumdan falan değil. Ama Mehmet bunu duyunca delirecektir.
Biliyorum.
Tamam. İstediğini yapacağım. Hem de bugün. Bugün yapacağım.
Beni arama. Gerekirse ben seni ararım.
Nasıl istersen. Doğa. Sana bir kere sarılabilir miyim?
Hayır.
Ne konuştunuz?
Hiç babam gibi hissetmedim biliyor musun?
Normal. Çünkü senin baban Mehmet amca. 16 yıl boyunca bir kere bile görüşmediğim bir adam ben senin babanım dedi diye baban olmuyor sonuçta.
Benziyor muyuz sence?
Yok canım, benzemiyorsunuz.
Ya içimde babama ve Çınar'a karşı o kadar büyük bir öfke var ki. Ya onların canını o kadar çok yakmak istiyorum ki Rüzgar.
Ben o yollardan geçtim Doğa. Kendine zarar vermekten başka hiçbir işe yaramıyor. En sonunda da çok pişman oluyorsun, inan bana.
Gidelim mi buradan?